Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün ilk kez başka bir oyun oynuyoruz. Voleybol Arena oynayacağız. Bunları alabiliyoruz mu? Hayır. Ha, alttakiler varmış. Neyse, ben bunları sonra alırım. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Lafı uzatmadan oyuna girelim o zaman. Ben önceden de oynuyordum zaten bu oyunu biraz. Alır mıyız? Adamın şeyi bizden yüksek. Aa, atlamaya bastım, atlamadı ya. Hayır. Sayı. Tamam. <laughs> Ben böyle iyi alıyorum ya bu tarz. Yani top bana geldi mi ben genellikle zaten atıyorum. Hayır hayır hayır. Neden atladı ki? Şuna basmak yerine atladım. Haha. Direkt attık. Ama tuttu. Oy. Son anda. Son anda atladım adamı. Tamamdır sayı. Hiç zıplamadan attım. Her neyse. Haha. Güzel. <laughs> Yine yaptık ya. <laughs> Oh. Tamam. Hayır hayır hayır. Olsun. 2 saniye kaldı zaten. 1-0. Kazandık. Neden ses gelmiyor diye sorarsanız sesi kapadım. O yüzden. Buna şu an hayır diyeceğim bilerekten. Şu gelmiş. Şunu açalım.
Tamamdır. Topla diyelim. Bunları da aktifleştirelim. Hemen. Aa, şimdi aç varmış bunda. Boş ver bunu. Bu da şimdi aç. Hadi devam edelim. Uzun bir video olmasını istemiyorum. 10 dakikalık falan olacak büyük bir ihtimalle. Of. Topumda. Tamam. Hayır hayır. Bu çok iyi oynuyor. Hayır ama adam çok iyi oynuyor ya. Hayır, neden atlıyor ki? Ben yürüyeceğim. Hayır, geri gitmiyor. Hayır, bu şeyler çok uzun bir yandan da bende. Tabletten oynadığım için. Aga yeter. 5-0 oldu. Ben neden atladım ki? Aha. Direkt ben atacağım. Hayır, hayır, yeter. Of. Kazanamayacağım artık. Hop. Oy, çok güzel girdi. Ama kazanamayacağım. Büyük bir ihtimalle. Hadi iki tane daha atar mıyım? Oha! Son bir, hadi hadi hadi. Oha! Aha! Aha! Ne yaptım ben ya öyle? Hayır ya. Tam zamanda büyüttü. Her neyse. Ben burayı kesmeme gerek yok zaten. <clears throat> Karakterler. Bir şey geldi mi? Ah, kafa geldi. Bu iyi, daha iyi. Buna göre o daha iyi. Evet. Bu çok daha iyi.
Bunlar var. Adamda bu vardı. Bu bayağı iyiymiş. Her neyse. Devam edelim. Alır mıyız? Hadi ben de olsun ya bir kere de. Oy! Çok güzel vurdum. Uhu. Tamam. Hayır, vur artık. Aha. Uf. Çok uzakladım ve hayır. Yine geldi. Çift zıplamayla yapıyorum. Adam güzel vurdu. Bunda. Hayır, ben neden atladım? Uhu, boşuna gitti. <laughs> Ne oldu orada ya? Direktmen attım. Ve sayı. Hepinizin hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bu video Ramazan'da çekmiş olduğum ilk video. Ayın kaçı bilmiyorum tam olarak. Bayağı oldu. 20'si mi ne? Hayır hayır. Oh. Adama bak. Her neyse. Salıyorum. Bilerek salıyorum. Hadi gel bakayım. Hop. Hop. Yani kolaylar ya. Tekrar oyna diyeceğim. Tamam. Aga reklam gelmesin. Oyunda normalde reklam yok. Ben burayı keseyim arkadaşlar. En mantıklısı. Tamamdır. Geldim arkadaşlar. Şimdi umarım yeneriz ya. Ama yeneriz diye umuyorum. Adam bizden şey iyi.
Hayır, vur şuna. Hayır ama ya, ben vurmadım ben son ona. Hayır. Hop. Oy, çok güzel. Çok güzel. Bu maçımı bitireyim. Kapatırım videoyu. Hadi bakalım. Arkadan kuş sesi gelebilir arkadaşlar. Çünkü kuşum var. Saldım, konuşuyor arkada. Babacık falan diyor. Hayır. Oy. Hayır hayır. Aa, nasıl oldu o ya? Ya ben ne yapıyorum? Vermemem lazım benim bu oyunu. Hayır, geri git ama ya. Basıyorum geri öne gidiyor. Benim bu aralar tablette bir şey var da anlamıyorum. Ben neden atladım? Aga bu ne? Tablet delirdi. Kaybettik. Sıkıntı yok. Tekrardan hatırlatayım. Videolarımı seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Seviliyorsunuz. Bay bay. Bu da reklama girdi. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Lan neden geliyorsun? Manyak. Aa, video devam ediyor. Her neyse.